Maşallah. Hina seni ne kadar düşünüyor Tahira.
Evet yenge, bütün kız evlatlar annelerine çok düşkün olur.
Evet. Bak işte o konuda çok haklısın. Allah sana Şeri ve Minhaj'ı bahşetti. Kız özlemimi Hina'yla giderdi değil mi?
Tabii yenge, Hina senin de kızın sayılır. Abime de sana da minnettarım. Çocuklarıma ve bana kapınızı açtınız.
Tahira, o nasıl söz öyle? Biz yabancı mıyız sanki?
Hayır yenge, ama kötü günde insanı herkes yalnız bırakıyor. Çocuklarım da ben de size ömür boyu borçluyuz.
Neyse boş ver şimdi. Abin bu aralar nikah diye tutturdu. Minhaj'ın ve Hina'nın bir an önce evlenmesini istiyor. Birbirlerine çok yakışıyorlar deyip duruyor. Ama öyle gerçekten. Birbirlerini beğeniyorlar.
Hı hı.
Tahira, sen dua et de bizim Şeri için de hem çok güzel hem akıllı bir kız bulalım, tıpkı Hina gibi.
İnşallah yenge. Sen hiç merak etme, eminim bulacağız. İçin rahat olsun. Şeheryar elini sallasa ellisi. Sen ona uygun bir kız bul yeter. Zaten ben onunla evlenmeyecek bir kız olduğuna inanmıyorum. E tabii yenge, haksız mıyım? Bizim Şeheryar'ımızın nesi eksik? Tanrı nazarlardan saklasın. Hem yakışıklı hem de iyi eğitimli. Daha ne olsun?
<laughs> Şeri, sana bir soru. Hadi söyle. Beni ne kadar seviyorsun?
Sevgi mi?
Hı hı.
Biz daha yeni başladık. Şimdiden sevgi mi diyorsun?
İyi de sevmiyorsan buraya niye geldik ki?
Birbirimizi anlamak, birlikte vakit geçirmek, eğlenmek ve arkadaş olmak için.
Başka?
Başka bir şey düşünmüyorum açıkçası.
Ne?
Diyorum ki ben şu an sadece seni düşünmek istiyorum.
Nasıl yani?
Yani mesela gözlerin o kadar güzel ki.
Hı hı.
İçinde boğulmak istiyorum.
Şeri, hakkını vereyim. Ağzın çok güzel laf yapıyor. Yani şey mi demek istiyorsun? Gözlerim öyle güzel ki beni seviyorsun ve benimle evlenmek istiyorsun. Öyle değil mi?
Bak şurası kesin. Bir gün evleneceksem sadece sevdiğim ve aşık olduğum kızla evlenmek isterim.
Lafı kıvırma konusunda uzmansın.
<laughs>
Geldim, geldim. Geldim, geldim. Geldim bir saniye.
<laughs> Geldim. Geldim.
Merhaba baba, nerede kaldın? Ağaç oldum kapıda, hava ne kadar sıcak. Susuzluktan boğazım kurudu.
Makinenin sesinden kapıyı duymadım kızım.
Yine bütün gün dikiş yaptın, öyle değil mi?
Kızım ben terziyim. Benim işim dikiş yapmak.
Bugün otobüs geç kaldı. 20 dakika gelmesini bekledim.
Öyle mi? O yüzden mi geciktin?
Başka niye olacak?
Sabah okula yetişebildin mi bari?
Hayır baba, her zamanki gibi geç kaldım.
Ben sana tuktuka bin diye para vermedim mi?
Aslında o daha da beterdi. Adam o kadar yavaştı ki kaç kere hızlı sürün dedim ama dinlemedi. Baba, ben çok acıktım.
Hadi gel, ben öğle yemeği hazırlamıştım.
Ne pişirdin?
Mercimek pilav.
Mercimek mi? Hadi o zaman. Ben üstümü değiştireyim, sen yemekleri koy. Sonra birlikte yeriz.
Tabii mutlaka bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Açıkçası orası beni hiç ilgilendirmez. Bir yolunu bulup çözmek zorundayız. Ha tabii. Niye olmasın? Yeter ki mesele çözülsün. Ona göre düşünürüz. Sen ne yap ne et sevkiyatı yetiştir. Tamam mı? Çocuklar yattı mı?
Evet, sen müdür beyle mi konuştun? Bu ara işler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ama biraz stresli bir dönemdeyiz.
Hepsi geçecek inşallah.
İnşallah. Gel Tahira. Yemekten sonra bir fincan çay içmenin keyfi bambaşka. Hem bu çayı kesin sen yapmışsındır.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Keyfin nasıl?
İyi, Tanrı şükürler olsun. Senin ve yengemin sayesinde.
Bizim oğlan nasıl? Avustralya'ya gidince bizi unutmuş mu?
Sizi unutmaya cüret eder mi abi? O da her şeyin farkında. Biz size çok şey borçluyuz. Daha 2 gün önce aramıştı aslında. İkinize de çok selam söyledi.
Aleyküm selam. Başka ne söyledi?
Yarı zamanlı bir iş bulmuş. Bundan sonra dayıma daha fazla yük olmak istemiyorum dedi.
Aa.
Ne yükü? O nasıl söz? O da Şeri ile Minaj gibi benim evladım değil mi?
Tabii ki. O senin de evladın abi. O senin sevgini de emeğini de hiçbir zaman unutmaz.
Pardon. Pardon.
Pardon dedim. Durak mı burası? Müzik dinleyerek otobüs mü bekliyorsun? Yolu kapama. Çekil şuradan.
Üzgünüm.
Olmalısın da.
Gerçekten de. Üzgünüm.
Sorun değil.
Bekle. O zaman beni affettin mi yani?
Bence sırf kulakların değil, gözlerin de bozulmuş.
Ha? Ben pek anlayamadım.
Anlatmaya zamanım yok. Çekil önümden.
Dur. Dur. Anlatmaya yoksa bile belki beni dinlemeye vardır.
Sen mi anlatacaksın?
Evet. Arkadaş olalım mı?
Ne saçmalıyorsun sen?
Hayır. Ben sadece saygılı davranmaya çalışıyorum.
Saygılı davranmanın ne demek olduğunu gayet iyi bilirim.
Hadi lütfen arkadaş olalım.
Hemen kolumu bırak.
Önce arkadaşım ol. Ondan sonra bırakırım.
Derhal kolumu bırak.
Önce kabul et.
Aldın mı şimdi cevabını? Bir daha karşıma çıkma. Ne haber? Neredeydin sen? Her yerde seni aradım. Sınava hazırlanmayacak mıydın?
Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Niye anlamadın? Ver bana ben anlatayım.
Sınava kadar hepsini anlatır mısın?
Tabii ki çok kolay, gel.
Anlat.
Bir notlarıma bakayım.
Tamam.